Çıkacak cahilin teki, oturacak oraya bir tane kamera, bir tane video. Bunlar böyledir. Gel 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 bakalım öyle miyiz? Gel bakalım. Öyle değil. Allah bizi muhafaza eylesin. Ayet-i kerime ne diyor? Gündüz işiniz var. Peygamber ne söylüyor? Gündüz işimize bakarız. İşimize bakarken haramlardan uzak durur, farzları yerine getiririz. Ve Rabbinin adını zikret. Her daim, her halimizde onu zikretmeye gayret ederiz. Evet, namaz da zikirdir. 5 vakit namazımızı kılarız. Oruç da zikirdir. Evet, orucumuzu da tutarız. Evet, ilim öğrenmek de zikirdir. İşte ayet tefsir ediyoruz burada. Hadis konuşuyoruz. Evet, dinimizi yaşayabilecek kadar ilim ehliyiz aynı zamanda. Hamdolsun, cahil değiliz. Haramımızı biliyoruz, helalımızı biliyoruz. Haramı helal etmiyoruz, helalı haram etmiyoruz.